300 minareden ezan sesleri midir gelen? 40 davulun sesi mi yoksa Koca Yusuf mu gelen? Seki zümrüt çayırı kaynıyor, adalı mıdır elenen? Hey bire Aliço, uyuyor musun? Kıran kırana güreşler var, duymuyor musun? Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah. Bu vesileyle Kırkpınar Başcazgırı Pele Mehmet'i rahmet, minnet ve şükranla anıyorum.
Bir Bey Seven Kralı Er meydanımızda. Yine beraberlerinde
Güreş Organizasyon Başkanı çok değerli Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Bayram Önder Akdenizli ve ekibine, güreş ağası Karaşal İnşaatların sahibi Şaban Karaşal Bey'e emeklerinden ve katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz.
bir bey yağlı güreşleri altın kemerle güreş ağamız Sayın Yasin Özkan Er meydanımıza. Değerli alkışlarla bir kalkış. Fatma Betül Sayan Kara Er meydanımızda. Pehlivanlık güreşlerinde Mehmet Reşit Özçivit Evet, kıymetli bakanım, kıymetli il başkanım, yine
Şimdi sizleri çekmiş olduğum görüntüler ile baş başa bırakıyorum.
aslı nesli Muğla'mızın öz evladı.
Umarım beğenirsiniz.
Muhtarlıktan belediye başkanlığına, belediye başkanlığından Gazi Meclisi'nde Muğla'mızın sesi oldu. Muğla AK Parti Milletvekilimiz Sayın Yakup Ökgöz Er meydanımızda. Çok kıymetli konuklarımıza, güreşlerimizin tertip komite başkanı aynı zamanda Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Önder Akdeniz'i ve tüm
Baş güreşlerden
Yusuf Sabancı'dan ve Yusuf Çalan'dan 1000 TL sağ olsunlar, var olsunlar.
Sinan Çetin Antalya Demre. Antalya Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor. Serik Geviz İş Adamı Gülüm.
Evet, güreşler deyim yerindeyse kazaya uğradı, kaza. Evet, yine biz Likya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Halil Bozdaş Seker Meydanı'na teşrif ettiler.
Gençler küçük boyda Muharrem Fatih.
Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Sayın Emir Ustacığım, baş pehlivanlarımız hazır.
Otelleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mesut Tim adına güreşiyor. Yusuf Can Zeybek, Antalya Turanlı.
Büyük ortada puanlama kalkıyor.
Aslı nesli bu toprakların öz evladı. Muğla Fethiye'nin tek baş pehlivanı. Muğla Fethiye Belediyesi adına güreşiyor. Aynı zamanda Mert mermerleri sahibi 2009 2009 2010 yılları tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor. Serik Yağlı Pehlivan güreşlerimizin altın kemerli güreş ağası Sayın Veli Demir adına güreşiyor. Mehmet Yeşil Yeşil, Antalya Aksu Karız. Antalya Yönetim Yönetim Kurulu Başkanlığı adına güreşiyor.
Sporumuza gönül vermiş, Zümrüt çayırında ter döken, kısmet bağlayan pehlivan kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dün elin bir kaza sonucu hayatını kaybeden 24. dönem milletvekilimiz, değerli dostum, büyüğüm, ağabeyim, Ali Boğa'yı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyorum. Merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Kıymetli hemşehrilerim, bugüne kadar 3 kez üst üste güreş ağası olarak yer aldığım, daima altın kemerli ağalık onuruna ulaştığım bu çayırda Seydikemer Belediye Başkanı olarak karşınızda bulunmaktan, sporumuzu yaşatmak ve bu toplulukların ruhunu gelecek kuşaklara aktarmak en büyük gayemizdir. Gençlerimizi spora teşvik etmek ve atasporumuz yağlı pehlivan güreşlerini geniş kitlelere ulaştırmak amacıyla düzenlediğimiz 32. Geleneksel Seydikemer Seki Yağlı Pehlivan Güreşleri bugün itibariyle Muğla'nın en büyük güreş organizasyonu haline gelmiştir.
Bu noktaya gelmemize emeği geçen başta Seydikemer Kurucu Belediye Başkanımız ve şu anki milletvekilimiz Sayın Yakup Akgöz ağabeyim olmak üzere Seki Belde Belediye Başkanlarımıza ve katkı sağlayan herkese teşekkürlerimi
Kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Çok değerli Muğlalı, Seydikemerli, bu güzel topraklarlı hemşehrilerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu toprakların evladı olarak Çaltılarlı Veli Sayan'ın, Pehlivan Veli Sayan'ın torunu olarak bugün aranızda olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Bir
Orhan Okulu 5'ten Furkan Durmuş Altun geliyor. Furkan Durmuş Altun 7 numara. Teşvik 2, Toz Koparan, ayak, destek boylarında final yapacak pehlivanlar çok acele meydanına. Akabinde küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanları er meydanında hazır olunuz. Haydi aslanlar.
Ayhan Tamer Kırcı adına güreşiyor.
Evet, ağırlık iadesine başlıyoruz.
Emre Muğla Seydikemer. Antalya Kemer Belediye Başkanlığı adına güreşiyor. Yine bugün burada Şaşmaz Odunculuk, Şaşmaz Kuruluşları'nın sahibi iş adamı Ünal Şaşmaz adına güreşiyor. Kemal Berkekaya Antalya Kemer. Pamukkale Belediye Başkanlığı adına güreşiyor. Yine Denizli Mali Müşavir Sayın Tahsin Özer adına güreşiyor. Yılmaz Bakan Denizli.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı adına güreşiyor. Aynı zamanda Aslı Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada Sayın Otellerin sahibi Yiğit Burhan Şeker adına güreşiyor.
Baş pehlivanlık güreşlerimizde Mehmet Yeşil Yeşil, rakibi Volkan Durmuş altına galip.
İbrahim Şamil Özak, Manisa Turgutlu.
50.000 TL teberrüde bulunuyorum diyor. Sayın Özkan Hırçın'a teşekkür ediyoruz. Ben hemen Fethiye Dondurma Dünyaların sahibi Sayın Ersoy Cesur'un yanındayım.
Evet saygıdeğer konuklar, kıymetli güreş severler. Destek küçük boy final. Muhammedur Resulullah. Koç yiğitlere alkışlarla diyelim maşallah.
Evet. Ben hemen Fethiye Dondurma Dünyaların sahibi iş insanı Sayın Ersoy Cesur'un yanındayım.
Deste orta boy pehlivanları çok acele meydana.
Evet Cazgır'ım, benim yaşım genç. Bu er meydanları da Allah'ın izniyle ağasız olmaz. Bir gün elbet bu er meydanında ağalığı alacağım. Ağalık ihalesinden çekiliyorum. Ağamız Şaban Karaşal'a, ağa adaylarımıza başarılar diliyorum. Güreşlerimize de 150.000 TL teberrüde bulunuyorum diyor. Ersoy Cesur'a teşekkür ediyoruz. Ben hemen İMC Cam Sanayi sahibi Sayın Mustafa Bıçak'ın yanındayım. Evet. İMC Cam Sanayi sahibi Sayın Mustafa Bıçak da ağalık ihalesinden çekilmek istiyorum diyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, ağalık ihalesinden çekiliyor. Elimde çeki var. 50.000 TL'lik çekini aldık. Kendisine de Mustafa Bıçak'a teşekkür ettik. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben hemen özel iletişim ve Efe Villaların sahibi Sayın Sırrı Özel'in yanındayım. Evet, Cazgır'ım ben de ağalık ihalesinden çekiliyorum. 50.000 TL teberrüde bulunuyorum diyor. Sırrı Özel'e de bir alkış istiyoruz. Evet, 4E Elektrik Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Gültaç Aktan'ın yanındayım.
Büyük ortalar, büyük ortalar çok acele meydanda.
Evet Cazgır'ım, ben de ağalık ihalesinden çekiliyorum. Bu ağalar içinde en genç ağa adayım diyor. Burak, yaş olarak kapışırsınız galiba. Evet, Gültaç Aktan ağamıza da, ağa dayımıza da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben hemen Tanışlar Pen Mobilyaların sahibi Sayın Emre Tanış'ın yanındayım. Evet, Tanışlar Pen Mobilyaların sahibi Sayın Emre Tanış 150 bin TL teberrüde bulunuyorum. Ağalık ihalesinden çekilmek istiyorum diyor. Alkışlıyoruz, sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, Mak Panjur, Mak İnşaat Limited şirketlerinin sahibi Sayın Murat Çetin Kaya'nın yanındayım. Evet, Mak Panjur İnşaat, Mak Limited şirketlerinin sahibi Sayın Murat Çetin Kaya da 8 milyon 750 bin TL. 8 milyon 750 bin TL. Evet, Kayabaşlı Mermer Burak Yayan'ın yanındayım. Burak Yayan da 9 milyon TL. Kayabaşlı Mermerlerin sahibi. Evet, ben hemen Yavuz Pastacım sahibi Sayın Niyazi Yavuz'un yanındayım. Sayın Niyazi Yavuz da 9 milyon 500 bin TL. Evet, ben hemen koşar adım Karaşal İnşaatlar Yönetim Kurulu Başkanı 2023-24 yılları güreş ağamız Sayın Şaban Karaşal'ın yanındayım. Evet, Şaban Karaşal ağamda 9 milyon 600 bin TL. Evet Cazgır'ım, ben çekildim ama teberrümü yapmadım. Akan Hafriyatların sahibi Sayın Hulusi Akan'dan 500 bin TL özel teberrü geldi.
Evet, ben hemen Mak Panşur İnşaatların sahibi Sayın Murat Çetinkaya'nın yanındayım.
Büyük orta boyu pehlivanlarımız beraberlerinde desteğe büyük boylar er meydana.
Evet Cazgır'ım, ben de ağalık ihalesinden çekiliyorum diyor. Murat Çetinkaya'ya da teşekkür ediyoruz.
Emin hocam.
Devam edelim.
Kıymetli misafirler, saygıdeğer konuklar.
Hemen Kayabaşlı Mermerlerin sahibi Burak Yayan'ın yanındayım. Evet Cazgır Eminger abi, ben de 50.000 TL teberrüde bulunuyorum. Ağalık ihalesinden çekiliyorum diyor. Burak Yayan'a da teşekkür ediyoruz. Yavuz Pastacım sahibi Sayın Niyazi Yavuz'un yanındayım. Evet Yavuz Pastacım, Yavuz abi. Niyazi abi bekle. 200.000 TL teberrüde bulunuyorum. Ağalık ihalesinden çekiliyorum diyor. Kendisini coşkuyla alkışlıyoruz.
Büyük ortalar hemen sıraya geçelim. Büyük ortalar.
Evet. Şaban Karaşalav 2 yıldır olduğu gibi bu er meydanında rakiplerini deyim yerindeyse yene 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 yine finale kaldın. Finali de yendin. Şu an tek rakibin sensin. Evet. Evet Cazgır Eminger, senin de dediğin gibi bu sahada 2 yıldır Allah'ım bana ağalığı nasip etti. Bu yılda nasip etti. 9 milyon 600 bin TL'ye ağalık bende kaldı. Ama senin de söylediğin gibi tek rakibim kendimim. Bu anlamda bu güreşleri tertip ve komiteden bu sahanın ağalık anlamında tecrübeli ebedi altın kemerli ağası, aynı zamanda Güreş Tertip Komite Başkanı, aynı zamanda Seydikemer Belediye Başkanımıza Muğla bölgesinin en büyük güreşini yaptırdığından dolayı öncelikle bu aziz seyirci önünde teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Ağalık ihalesi 9 milyon 600 bin liraya değil de 9 milyon 750 bin TL bende kalsın diyor tabi. Tabi. Burada ağaların O zaman mini bir referandum yapacağız. Sevgiler seyirlik değil ömürlük olsun. Dostluklar pazara kadar değil mezara kadar olsun. Kıymetli, tecrübeli, ebedi altın kemerli ağam, değerli başkanım Sayın Önder Akdenizli, 9 milyon 750 bin TL değil de 10 milyona hayırlı olsun mu? Evet, Cazgır Eminger, Şaban ağamın zaten gönlü geniş. Dediğimiz gibi 10 milyon TL hayırlı uğurlu olsun.
Kıymetli misafirler, saygıdeğer konuklar, büyük orta yarı final. Aslı nesli bu toprakların evladı. Çok değerli Tertip ve Komite Başkanımız Muğla Seydikemer Belediye Başkanlığı adına güreşiyor. Aynı zamanda bugün burada Akdeniz Petrolleri, Akdeniz Tarımları Yönetim Kurulu Başkanı Önder Akdeniz adına güreşiyor. Seydikemer'in
2025 Seki Güreş Ağalığını 10 milyon ile Şaban Karaşal kazanmıştır. Baş pehlivan ise finalde Orhan Okulu'yu yenen İsmail Koç olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.